Başın sağ olsun kardeşim.
Yılmaz.
Nazire abla ne oldu burada?
Yılmaz niye geldin ablam sen?
Abla ne oldu burada?
Rüstem abiyi kaybettik.
Ne?
Kalbi hastaydı zaten. O korkuya dayanır mı? Dayanmadı. Sabaha karşı son nefesini verdi.
Allah rahmet eylesin. Çocuğu kim kaçırmış peki?
Ne bileyim. Aslında aklıma biri geliyor ama Demir Ağa'ya söylemedim. Duysa öldürür zavallıyı.
Kim geliyor aklına söyle.
Selamun aleyküm. Hayırdır millet?
Rüstem amca hakkın rahmetine kavuştu.
Ne diyorsun ya? Başın sağ olsun Müslüm. Ne desek boş. Yalan dünya. Vakti zamanı gelince göçüp gidiyor insan işte.
Çek git Gaffur'a.
Ne oluyor ya? Ne dedim ben? Başın sağ olsun dedim. İyilik de yaramıyor bunlara. Ne dedim ya? Başın sağ olsun demedim mi? Başka ne dedim?
Zavallı. Bir ay olmadı kundaktaki bebesini toprağa vereli. Azıcık meczuptu zaten kızcağız. Aklını hepten kaybetti. Bebem, bebem diye yollarda geziniyor. Karı koca kimi kimsesi olmayan garibanlar bunlar Yılmaz. Fevzi çobanlık eder arada. Üç beş kuruş ne geçerse eline. Orman yolunda kulübede oturuyorlar. Fevzi'nin boyu posu aynı Müslüm. Kim gördüyse karıştırdı zar. Fevzi sahipsiz sandıysa bebeği alıp Ayşe'yi götürmüştür belki.
E, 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 e. Ne? Kuzu. Uy, gadasını aldım. Kuzuma e, e, e bebeğime e. Piş, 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 piş. Uy. Piş, piş. Harla ateşi harla. Bebem üşümesin. Uy, anasının kuzusu. Emecen mi sen daha? Gadasını aldım. Annem, bebem.
Demir Bey'in bağırmış da ondan ölmüş. Bak hele. Ya olur mu öyle şey? Ya bir bağırtıyla adam mı ölür Allah aşkına ya? Demir Bey'im giderken Rüstem sapasağlamdı. Ben de buradaydım, gözlerimle gördüm. Sapasağlamdı. Allah Allah.
Ya Müslüm dur. Müslüm dur kardeş. Çek git Gaffur'a. Çek git, belanı benden bulma.
Müslüm. Müslüm kardeşim. Acım büyük. Anlıyorum. Ne desek boş. Ama Demir Bey'in de bebesi kayboldu. Kendini bir Demir Bey'imizin yerine koy Müslüm. Öfkeyle babana biraz bağırdı. Bağırdı da ne oldu? He? Ne oldu yani?
Çek git lan buradan. Çek git, canını aldırma bana.
Gafura, sen git Feyzi'nin arkasına bak. Bunlarla uğraşma.
Fevzi mi? Hangi Fevzi? Çoban Fevzi.
He.
Niye?
Arkadan baktığın zaman birbirlerine çok benzer.
Buldum bebeği. Buldum bebeği Gaffur.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.